Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ayına doğanlar için, yükselen boğalar için tarot açılım yapıyorum. Bugün tarot açılımı sadece Lenormand destemizle olacak. Bakalım Boğa burcu hayatında bundan sonra neler çıkacak, neler girecek Boğa burcular. Boğa burcu niyetim, yükselen Boğa burcu niyetin abonelerime beğeni koyanlar, yorumlar yazanlara niyet ediyorum ve izleyicilerin şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Boğa burcu hayatında neler çıkacak, neler gelecek yakın zamanda. Evet, baştan bakalım hayatınızda neler çıkacak. Hayatınızda bak bir şey çıkacak. Ne demek? Bir yuva değişiklikle görüyorum. Belki bazı boğa burcu buradan yuva ikamet değiştireceksiniz. Belki birler başka bir ülkeye gideceksiniz. Evet, bazı boğa burcu bir başka ülkeye de bir durum olar, oradan gideceksiniz. Bir değişim olacak. Çünkü hayatınızda bulunduğunuz yerde bir değişimler gelecek. Ya bu bir şehir dışı ya da ülkeye dışı bir durumlar olabilir. Bakalım hayatınıza neler girecek. Hayatınıza girecek olan bir kadın. Bu kadın sana iyi gelecek. Bu kadın da bir sağlıklı bir ilişki olur. Uzun bir ilişki olur ve stabil bir ilişki olur. Bak Boğa burcu. Belki hayatında öyle bir hadi bu insanla bu ilişki şimdiye kadar bir sorunlar vardı. Demek ki bundan sonra o insanla bir ilişkiniz düzelecek. Daha düzenli, daha bir stabil ilişkinize görünüyor. O kadınla. Bu boğa burcu sen olabilirsin. Erkek izleyici, bu bir kadın, hayatınızda bir kadın ya da hayatınıza girecek olan kadın. Sağlığınız da iyi olacak. Bak boğa burcu sağlığınız da iyi olacak, yükselişte olacak. Sağlık ilgili sorununuz varsa bunlar düzelecek. Evet, devam ediyoruz. Başka neler çıkacak? Bir kişi görüyorum. Hayatınıza çıkacak olan kişi. Dediğim gibi o kişi bir güçlü bir kişi. Mesela eşiniz belki yurt dışına gider. Bundan dolayı bir ayrılık olabilir. Bakalım başka ve eşinizden yaşadığınız sorunlar, özellikle duygusal bir sorunlar varsa bunlar hayatınıza çıkacak. Bak görüyorum, kalpteki, ilişkindeki sorunlar hepsi hayatınızdan çıkacak. Sadece bir durum olabilir. Dediğim gibi eşiniz bir iş dolayı bir şehir dışı ya da ülke dışı gitmeye düşünüyorsa bu bir durumlarda bir ayrılık olabilir. Bakalım başka neler gelecek. Evet, bir yüzük görünüyor.
Boğa burcu. İlişkinizde bak, bekar olanlar için bu bir evlilik. Evlilik olacak. Evet, ilişkiniz güvenli, yanındaki güvenli bir insan, güvenli bir uzun bir ilişki kuracaksınız. Sadık bir insan, sadık bir eş olacak hayatında. Boğa burcu. Evli olanlar için bir anlaşma yapacaksın. Bu anlaşma sağlıklı bir anlaşma olabilir bak. Güvenilir bir anlaşma. Bir sözleşme, bir şey, bir ortaklık mı kuracaksın? Bu ortaklık güvenilir bir ortaklık. Evet, bakalım hayatından neler çıkıyor. Zaman, bekleme, kavgalar, tartışmalar, her şey hayatındaki zamanında geçmişe dayananlar, bütün sorunlar da hayatında çıkıp gidiyor, akıp gidiyor. Bak arınıyorsun, temizleniyorsun. Evet, bu arkadaşlar biraz bu açılım biraz meditasyon gibi bir açılım düşünün. Çünkü bu bak biraz böyle bir enerjinizi oluşturmanız gerekiyor. Böyle bir düşünmeniz gerekiyor. Bak ben buradan çıktı, böyle bir enerji çıktığınız söylüyorsa siz bunu kabul etmeniz, bu enerjinizi bırakmak gerekiyor bak. Bu enerji bak, kavgalar, sorunlar, ağırlıklar hayatımda gitti diyeceksiniz. Öyle de oldu diyeceksiniz. Çünkü bu açılım biraz meditasyon tipi bir açılım. Buradaki çıkan enerjini sizin de bir yüklenmeniz gerekiyor. Bakalım başka neler gelecek. Evet. Psikolojik olarak yükseleceksin arkadaşlar. Psikolojik olarak yükseliş görüyorum. Daha mutlu olacaksın. Psikolojik olarak parlayacaksın ve burada bir karar vermen gerekecek. Bir karar vermen gerekecek bak, ama psikoloji duygusal bir karar vermen gerekiyor. Demek ki bazıları için bir ya karar ya da bir seçim yapanız. Belki bekar olanlar için demek ki evlinin hayatında bir kadın var. Uzun bir zaman bir ilişkiniz var. Artık bir evlenmek zamanı geldi. Ama siz hala kararsızsın bu konuda ve bu karardan diyor ki bir karar vermek gerekiyor. Önemli bir karar. Ve bu karardan sonra bak pişman olmayacaksın. Yükseleceksin ya. Özellikle oralara duygular yükselecek. Psikoloji olarak rahatlayacaksın bir karar verdiğinden sonra. Evet. Devam ediyoruz Boğa burcu. Bakalım hayatınızda başka neler çıkacak. Tilki. Hayatınızdan tilki çıkacak. İki yüzlü insanlar, entrikacılar, dedikoducular, yalancı insanlar hayatında çıkacak. O insanlar sana sürekli bir engel oluyordu. Engel bak, kurnaz bir kişi yanındaydı.
Kurnaz ama güçlü bir kişiydi. Öyle söyleyeyim size. Sana büyük bir engeller çıkartıyordu o kişi. Demek ki o kişinin senin özel hayatında büyük bir etkileri vardı arkadaşlar. Çünkü burada o kişi bir güçlü bir tilki. Büyük bir etkisi vardı. Ama artık görüyorum bu kişinin senin yuvana bozmak, senin yuvanın etkilemek artık o gücü kalmayacak. Öyle bu güç gidiyor. Ve bu güç ne? Seni arkanda entrikalar çevirir, bir şey yapamayacak artık diyor. Bu böyle güçlü olmayacak artık. Yaptığı bir şey sana bir zararı gelmeyecek. Kendi yaptığı şeyler kendine dönecek. Bak engeller kendi kendi yaratacak bu tilkiler. Devam ediyoruz. Boğa burcu hayatınıza neler girecek? Evet, hayatınıza neler girecek arkadaşlar? Bir şey görüyorum buradan. Bir mektup mu var? Önemli bir mektup. Bir mektuptan sonra bir hesaplaşma olacak. Birler gelecek olabilir ve bu kişiyle bir hesap keseceksiniz sanki. Bir şey bitmiş bak. Bir iş bitirdiniz olabilir. Bir proje tamamladınız. Bir sözleşmeniz bitti olabilir. Ve oradan bir hesap sanki keseceksiniz. Belki birler dedim ki belki birler yeni bir sözleşme tazeleyeceksiniz ya da bir iş değişikliği yaşayacaksınız. Oradan bulduğunuz yerde tazminat alacaksınız. Ya da birler emekli olacak. Bak böyle bir güzel bir durum. Çünkü neden güzel diyorum? Çünkü buradan yonca kartı, şans kartını çıktı. Böyle bir durum var. Bazı şeyler bitti sizin için. Tamamlandı. Ama bu da diyor ki iyi oldu bittiğini. Çünkü oradan bir şey alacaksınız. Bir emekleri alacaksınız. Bir emeğin karşılığı alacaksınız arkadaşlar. Ve şansınız açık olacak arkadaşlar. Boğa burcular devam ediyoruz. Boğa burcu bakalım başka neler çıkacak. Fare. Demek ki bak biraz önce ne söyledim arkadaşlar. Bu tilki sana artık zarar vermeyecek. Artık zarar neredesin? Bu kimse sana zarar vermeyecek. Her alanda sana bu fareler hayatında çıkıyor. Sen güçleneceksin. Kararsızlıklar bitecek hayatında çıkacak. Daha kararlı, daha net ve kolay kararlar verebileceksin. Ve artık senin kararlarını kimse etkilemeyecek. Çünkü fare seni psikolojik olarak, maddi manevi olarak yoran kişilere, zarar veren kişileri artık hayatında yok oluyor, defol gidiyor. Bakalım hayatına başka neler gelecek. Huzur, mutluluk, sağlık gelecek. Ama Ve bu kartımız diyor ki bak bu kart, bu iki kart biraz şey söyleyeyim. Bazı boğa burcu hayatınızda dediğim gibi bir bu durumlar cinsellik gösterir. Hayatınıza bu gelecek. Öyle söyleyeyim. Demek ki böyle bir hayatınızda böyle bir şey yoktuysa bundan sonra böyle bir özel hayatınızda bir değişiklikler olacak. Bu iki kart çünkü yılan dersin, düşman dersin ama bunun olan iki kart farklı bir durum anlama geliyor. Onun için dediğim gibi böyle bir özel hayatla ilgili değişiklikler olacak. Evet, kart kendi kendine çıktı. Para, nasipler, kısmetler görünüyor. Boğa burcu, para var. Evet, davetle var. Bir hediye mi geliyor bir yerden boğa burcu sana ya da bir yerden para gelecek. Bu para bak gelecek ama biraz gecikmeli olabilir. Biraz sıkıntı çıkabilir. Sabırlı ol. Bir şey müdahale etme. Sende alakalı değil bu gecikmeler. Sonra aydınlık. Seni bak sistemle alakalı, seninle alakalı değil bazı durumlar. Sakın diyor ki bir şey gelmiyor. Gecikmeli geliyorsa bu seninle alakalı bir durum değil. Sakinlik korumak, beklemek en iyi olur. Çünkü sende bir sistem ilgili aksatmalar olabilir bak. Öyle bir durum görünüyor boğa burcu. Buradaki çıkan bu güzel bir enerji, sağlıklı bir enerji size gönderiyorum ve bu açılım inşallah sizin için bir fayda olur. Ve sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.